Herkese merhabalar sevgili dostlar. 26 Ocak Cuma günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, İzmir tahminleri de kanalımızda mevcut arkadaşlar. 6 koşulu bir program var. 3 teke kadar çıkabiliyoruz İzmir'de. Yanlış duymadınız. 3 teke kadar çıkabiliyoruz İzmir programında. Onu seyrederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi Antalya'da dörtlü ve üçlüye de tek vererek başlayacağız. Ardından altılı ganyana geçeceğiz. Sadece 2 sentetik yarışı var. Kalan 6 yarış kum pistte koşulacak Antalya'daki 8 koşulu programda. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilsek hemen bir abone olalım. Videoyu beğenelim ve tabii katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Bildirim zilini açıp videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Ve diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki kanalımıza da abone olursanız orada da yarış videoları paylaşıyoruz. Ekürümüzün eski ve yeni yarışlarından, orada A Karaca'dan tutun da günümüzdeki safkanlarımıza kadar birçok yarış videosu paylaşıyoruz ve devam edeceğiz. Çok daha farklı, hiç beklemediğiniz yarışlar da gelecek arkadaşlar. Evet. Antalya'daki tahminlere şimdi geçiyorum. İlk yarış 15 handikap 4 yukarı İngilizler. Saat 2.30'da başlayacak yarış. 2000 metrede kum pistte izleyeceğiz. Evet, 10 safkan start alıyor. Biliyorsunuz ki bizim stilimiz gereği bu yarışları tek geçiyoruz. Biz de arkadaşlar bu koşuda tekimizi şöyle belirledik. Dış start tercihi isteyen, son yarışını 14 gün evvel kazanmış olan Vedat Abiş'le 3 numara Mahenta bu koşuda arkadaşlar bizim tekimiz olacak. 3 numaralı safkan. Şöyle bir idmanları göstereyim. Hani çok büyük bir sürpriz olmadığını anlayın diye gösteriyorum bu idmanları. Yani burada her şey tamamen beklenileceği şekilde. 3 numara Mahenta'nın çok rahat bir idmanı var. Yani bu atın idmanında 54-30-27 şeklinde rahat tempo bir idman olduğunu da belirtmek istiyorum. Evet, 3 numara tekle başladık dörtlü ganyanın ilk ayağına. Şimdi dörtlünün ikinci ayağı ve üçlünün ilk ayağı, burayı da tek geçeceğiz. Saat 3'te koşulacak şart 3 bir yarış. Tabi burası x'li bir koşu, yani geçtiğimiz yıldan beri şart 3'ü dolmamış olan safkanlar demek. 4 yaşlı Araplar 2000 metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Yine burada son dönem performansının etkili olacağı bir tercihte bulunacağız. Şöyle baktığımızda genel olarak 1 numara, 2 numara, 3 numara ve 4 numaranın genel manada bir adım önde olduğunu görebiliyoruz diğer rakiplerine kıyasla. Şimdi bunların içerisinden de baktığımızda 1 numara Baranefe son yarış performansı bir tık kötü olduğu için, bir de kumda bir gün iyi bir gün kötü koştuğu için bir adım geriye alıyoruz. Geriye kaldı 3 at. 2 numara, 3 numara ve 4 numara. Bu safkanlardan da En garanti gördüğümüz isim yine Vedat Abiş'in bindiği safkan 4 numara oldu. Kutadgu. Bunun sebebi 42 gün çok sağlam bir arası var safkanın. Özel bir hazırlık söz konusu belli. Son yarış kum pist dördüncülüğü var. Safkanın kumda gitmeyle ilgili bir problemi yok. Bu yarışa ben tam tıkır hazır geleceğini düşünüyorum. Baktığımızda şöyle bir idmanları da gösterelim. Son idman 55-60, 28-30 rahat bir tempo. 4 numara Kutadgu'nun idmanı. Burada 4 numara Kutadgu kapalı gözlük takıyor. Starta kadar kulaklık da takacak. Bu yarışta 4 numara Kutadgu bizde tek olacak. Dörtlü ve üçlü ayaklarını tek geçerek bitirdik. Şimdi altılı ganyana geçelim. Saat 3.30'da 3. koşu ile birlikte start verilecek altılı ganyanın ilk ayağı. Şart 4 bir yarış, X'li bir koşu. Geçtiğimiz yıldan beri şart 4'ü dolmamış olan safkanlar 3 yaşlı İngilizler 2000 metrede kum pistte boy gösterecekler. 8 safkanın mücadele edeceği bu yarışta ben tahmine 2 numara Mehmet Salih Çelik'in bineceği Belikoso ile başlayacağım. 14 gün evvel yarışı kazanan safkan bu seneye galibiyetle başladı. Bu galibiyetlerini sürdürebilir safkan fakat burada çok ciddi bir rakibe karşı start alıyor. Vedat Abiş'in bineceği 3 numara Noel Day. 3 hafta evvel dördüncülük elde eden isim burada bu yılki ilk galibiyetini kollayacak. Bakalım nasıl bir performans seyrettirecek bize. Ve arkadaşlar düşük kilolu safkanlardan sürpriz gelebilecek bir isim 6 numara Miss Emilia. Bu atı da yazıp burada garantiye gidiyoruz. 2-3-6 3 safkanlı bir oyun tavsiyemiz bulunmakta arkadaşlar. Sizlere 6 numara Miss Emelia'da bayağı bir aksesuar bir şeyler takacak. Dil bağı var. Starta kadar hem kapalı gözlük hem kulaklık hem de göz koruyucuyla geliyor. Ama bunlar sadece starta kadar, yarış esnasında sadece dil bağı olacak safkanda. Miss Emilia 6 numara bu şekilde start alacak. 2-3-6 3 safkanlı oyun önerimiz bulunmaktadır. İlk ayağı böyle geçtik altılıda. Dördüncü koşuyla birlikte saat 4'te Maiden bir yarış. 4 yaşlı Arap atları 1400 metre kum pist. Altılının ikinci ayağındayız. 11 safkanın start alacağı bir koşu. Arkadaşlar bu yarışta Gökhan Yıldız'la birlikte 2 numara Çağlayan Bey ile başlayacağım. Ardından Ekürilerden Zorlu Bey 6 numara Görkem Özçelik biniyor. Yani son yarışı sentetik pist 10 gün evvel 9.luğu olan bir safkan fakat daha evvelki 2 kum yarışına dikkat edersek bu atın kumdaki performansına daha çok güvenebiliriz. Zaten sentetikte de aslında iyi gidebiliyor ama bir gün iyi bir gün kötü gibi oradaki çim yarışından bunu anlayabilirsiniz. Burada Ekürisi ile birlikte Çağrı Bey ile birlikte 6 numara Zorlu Bey'in performansını daha da iyi bir şekilde göstereceğini öngörebiliriz. Devam ediyorum arkadaşlar. 7 numara Hıçkıdık Kaya Kürüsü Safkan'ı son yarış sentetik üçüncülük, bir önceki yarış kum pist dördüncülük elde etmiş bir safkan. Buradaki oyunumuz böyle baktığımızda 2 numara, 6 numara ve 7 numara şeklinde 3 atlı bir oyun olmuş oluyor arkadaşlar. Başka bir düşünceniz varsa geniş kupon için ekstradan at yazabilirsiniz. Burada ilk kez kuma çıkacak olan 1 numara Boz benim buradaki geniş kupon için size tavsiyem olacak. Mehmet Salih Çelik idaresindeki safkan. 2, 6, 7 küçük kupon, 1 numara Boz ilavesiyle geniş kupon için tercihimizi yapıyoruz. 5. koşu saat 4.30'da kısa vade 8, 4 yukarı İngilizler 1400 metre kum pist yarışı 8 safkanın start alacağı bir koşu olacak burası. Arkadaşlar bu koşuda ben bütün şartları biliyoruz. Yani bütün zorlukların farkındayız ama ben bu yarışı tek geçeceğim arkadaşlar. Bütün bu duruma rağmen Akın Sözen'le Dilbağ Sağcı takacak olan safkan 5 numara Mirbey tek diyorum. 11 gün evvel de kazandı. Bu at formda, kısa mesafelerde çok etkili bir isim. Bu yarışı kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi 2 numara Çakırdağlı, bir de 4 numara Atlıkaya olacaktır. Bu iki atı geçtiği takdirde zaten yarışı kazanır Mirbey. Son idmanları itibariyle şöyle bir göstermek gerekirse burada Çakırdağlı'nın 50.5 24.30 çok iyi bir kum idmanı söz konusu. Nordic Lights 6 numara şaşırtıcı bir idmana sahip. Atlıkaya'nın yine 38.90 25.80 idmanını görüyoruz. Tabi 6 numara Nordic Lights'ın bu kadar iyi bir idman yapması da şaşırtıcı bir durum. Bakalım onun yarıştaki performansı nasıl olacak? Bunların hepsini göreceğiz. Fakat ben bilhassa da bu mesafedeki etkinliğinden ötürü Mirbey'i burada arkadaşlar tek olarak verdim. Akın Sözen'le birlikte 5 numara Mirbey tek. 6. koşu saat 5'te kısa vade 8, 4 yukarı Araplar 2100 metre sentetik pist yarışı olacak arkadaşlar. Boğaz Çocuğu ve Gözüm Aydın ekürü start alıyor. Gözüm Aydın'ın bir fedai gibi koşacağını öngörüyoruz. 2 numara Boğaz Çocuğu'yla başlıyoruz. 17 gün evvel 3. olan Safkan burada ekürisiyle birlikte fark yaratmaya çalışacak. Ahmet Çelik biniyor Boğaz Çocuğu bu yarışta. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Ekürisi Gözüm Aydın'da da Serkan Yıldız olacak. Fatih Rüstem Bebek'le Can Seklavi 3 numaralı Safkan ve 1 numara Alda Gör Mehmet Salih Çelik'le birlikte kuponlara muhakkak ilave edilmesi gereken isimler olarak gözüküyorlar ve yine aynı şekilde 6 numara Tunç Siperi Ayhan Kurşun'la birlikte bu yarışa start alacak olan Safkan bu yarışta baktığımızda sentetikteki son derece etkin performansıyla burada da galibiyet için fırsat kollayacak gibi gözüküyor. 1, 2, 3 6 şeklinde 4 atı birden muhakkak yazarak bir oyun yapalım arkadaşlar derim. Ben bu 4 atı da bir arada yazmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Hani pek bir burada bir sıralama yapmaya gerek yok. Ama hani ben 2 numarayı bir adım önde gördüm. Favori olarak tuttum belki diyelim. Yine de arkadaşlar dediğim gibi 1, 2, 3, 6, 4 atında muhakkak yazılması gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. 7. koşu 5.30'da Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 11 adet safkan start alıyor. Ahmet Çelik'le Koçer'in 5 numara. Görkem Özçelik'le 8 numara Arya Mavi. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada 10 numara Soylubaş. Ve devam ediyorum geniş kupon için. İsmail Dinar'la 2 numara Cürekli Baba ve ardından Vedat Abiş'le 3 numara Gökoğlu'm arkadaşlar bizim tercihlerimiz oldu bu yarış için. Fazla bir detay yoktu. Geldik 8. koşuya. Saat 6'da 14 handikap dişilere mahsus 4 yukarı Araplar 1400 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada start alacak 14 adet safkan bulunmakta. Sentetikte daha iyi gitmesini beklediğim bir isimle başlayacağım. Çim pist performansı da iyi olan bir safkandı. Halil Yolaçıcı ile Can Ekürüsü safkanı 12 numara Can Kara'yla başlıyorum. Ardından arkadaşlar son yarışı sentetikte kazanan bir isim Velat Demir'le Çakır Gözlüm 9 numarayla devam ediyorum. Yine son sentetik yarışını kazanan safkanlar 3 numara Yaşar Serap ve 1 numara Can Cazım'ı ilave ettiriyorum sizlere arkadaşlar. Bundan sonrasında daha fazla at yazacaksanız da Mehmet Salih Çelik'le 4 numara Becerikli Ezgi ilave edilebilir bir isim olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır. İzmir tahminlerinde 3 teke kadar çıkabiliyoruz arkadaşlar oyunda. Onu da seyredebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.